Hepinize selam arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber 1 TL'ye hesap dizeceğiz arkadaşlar WolfTeam'de. Bakalım nasıl dizeceğiz, nasıl olacak? 1.66 TL'ye işte attım abi Joy Para Transfer'den. Neyse, bakalım nasıl dizeceğiz, güzel olacak mı? Sizler için dizeceğim tabii ki de. Sizlere vereceğim bu hesabı dizdikten sonra. Bu hesabı kazanmak için tek yapmanız gereken alttan abone olmak arkadaşlar, like atmak ve yorumlara katılıyorum. Oyun isminizi yazmak arkadaşlar. Başka bir şey yapmayacaksınız. Sadece bu kadar. Tek yapmanız bunlar. Bunları yaptıktan sonra zaten ben size çekilişi kazandığınızda oyundan size yazacağım. Size cevap verirseniz tabii ki de hesabı size oyun üzerinden vereceğim abi. Olmazsa iletişim adresi bırakın abi, Instagram. Kullananlar varsa Instagram bıraksın. Instagram'dan yazarım büyük ihtimalle. Daha iyi olur öyle. Şimdi abi 1.66'ya 500 nakit geldi. Bakalım 500 nakite neler yapacağız? Nasıl dizeceğiz? K paketine girelim arkadaşlar. Kurt paketine. Kurt paketi oluyordu galiba, bilmiyorum. Şimdi abi böyle buralardan bakalım. Şurada 350 var abi. 350 o nostalji karakter eşya kutusu, hayatta kalma kutusu, 2020 yeni yıl kutusu. Mükemmel. Kesin alırım. Aldım abi. Başka buralardan başka bir şey yok herhalde. 150 nakite ne varmış? Yok. <clears throat> EDS oynarız. Yani onun yerine. Hesabı yeni açtım abi. Hatta şu veren oyunun kendi verdiği GP'leri de kullanalım hemen. Evet, rütbemiz pil oldu abi. Olsun şey. İnşallah yükselteceğiz yani bu kutulardan. Bakalım. Rütbede sıkıntı yok abi. Rütbeyi oynayarak yükseltirsiniz. İçindekiler güzel olursa süper olacak. Bakalım içindekiler güzel olacak mı olmayacak mı? Hemen şöyle daha demin neden sunucudan çıktığımı da bilmiyorum konuşurken. 2 saatte girmiyor abi. İnternet biraz yavaş, kusurumuza bakmayın. Arkadaşlar kanalımız 2 günde 23 herhalde. 23 veya 24 de abone. Hepinize çok çok teşekkürler arkadaşlar. İnşallah nice 30 abone, 50 abone, 100 abonelere. Bakalım. Hemen şuradan envanterimize girelim abi. Kutulardan nostalji karakter kutularını açmaya başlayalım. Bakalım neler çıkacak. Ben hiç açmadım bunları. Daha ilk defa açıyorum. Marian Arnold bir gün. Kötü abi. Yiğit Demir özel diriliş paketi. Kötü. Abi bu ne böyle? Bu bunları mı veriyordu? Saladin Neo bir gün. Abi bu ne ya? Elverici Türkiye. Bir gün verme abi. S6 silah tamam güzeldi. Bir gün verme. Hayatta kalma kutusundan güzel bir şey bekliyorum. Özel haykırma bileti 3 adet. Güzel. QBZ Neon güzel bir gün. MCX ve kırmızı 3 gün. Güzel. Yeni 2020 yeni yıl kutusundan bakalım neler çıkacak. Mega kutu 1 adet. Süpersin. VT kutusu. Güzel. Aura kutu. Abi mükemmelsin ya.
Herhalde en güzel o 2020 yıl kutusu oldu. Ama haykırma çıkardığımız güzel oldu. 3 tane haykırmamız var. Bakalım VT kutusundan OG çıkarabileceğiz mi? OG çıkarırsak alan kişi yaşadı. Yaşadı dediğim bir gün çıkar herhalde. Yeşil abi bak güzel oldu. Mega kutudan hadi koçum. 10 tane efsane fırsat kutusu, süpersin ya. Ama bunu vereceğine keşke bir legend kutusu verseydin. Duvar koşusu. Legend Pro süpersin. Duvar koşusuna ihtiyacımız yok. Legend Pro versen daha iyi bizim için. Kurt koruması yok. Kurt korumaya da ihtiyacımız yok. Kurt bakışı versen daha iyi. Lav bombası ver abi. Bir tane abi kutunun içinden aynı kutu çıkar mı ya? Vampir kurt pençesi. Zayt Black. Lav bombası süper. Bu ne abi? İki tane kutu oldu bundan. Onları da açalım hemen. Bakalım neler çıkacak onlardan da. Nakit 5 adet. <laughs> Güzel. 10 tane oldu. Güzel. Ben bunu şöyle açacağım abi. Kullan. Animasyon kullanarak açacağım. OG Magnum, OG Ayar, OG Pençesi. Hadi koçum. Zahit Efsane Pro. Güzel abi, 5 gün süper. Yani güzel. EDS oynayalım abi. EDS. 50 nakitlik EDS var. Belki güzel bir kutular çıkartırız arkadaşlar EDS ile. Giriş yap. Bakalım bundan ne verecek. Abi bak kutu ver ne olur. Abi bu ne ya? Hadi kutu ver oğlum. Hadi koçum. Abi bir tane daha açtım abi. Son nakitimle. Hadi. Anasının nikahı. Bu ne abi? Pala evren. Püh. Bu nedir abi ya? Arkadaşlar ben videoyu durduruyorum. 2 dakika hesabı. 2 dakika hesabı hediyedeki hesap eşya çıkarttığımız eşyalar alıp hemen geri döneceğim arkadaşlar. 5 dakika zaten videoyu durduracağım arkadaşlar. Size bir saniye gibi olacak. Neyse. Evet arkadaşlar ben hediye kutusundaki eşyaları falan aldım. Bakalım neler çıkartmışız abi. 5 günlük Zahit. Bunları çıkarttık. Böyle böyle çıkarttık arkadaşlar. Tabii ki de ben bunun içine bir 1 lira 2, bir 5 alt çekebilirsem çekeceğim arkadaşlar. Sizlere öyle vereceğim tabii ki de böyle, yani böyle saçma olur. Çünkü fazla bir şeyler çıkartamadık. Hatta hiçbir şey çıkartamadık. Şimdilik yani bir S6 çarı oldu mu? Oldu. Yani nasıl oldu? Zahit Ultimate var abi. İkinciye de bunlar kullanılmıyor. Ejder'i takarız. Love Bombası Pro. Çıkartmada zaten silah çıkartması yok abi. Neyse. Hemen şöyle. Arkadaşlar hesap böyle oldu. Ben bunun içine altını falan kasacağım. KP falan kasacağım. Sizlere öyle vereceğim. Bu çekilişe katılmak için tek yapmanız gereken arkadaşlar alttaki kanalıma abone olmak, videoya like atmak arkadaşlar ve açıklama kısmına iletişim adresi bırakmak. Bu kadar arkadaşlar. İlk başta söyledim, bir daha söyleyeyim hatırlatmak olarak. Neyse, inşallah videoyu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz dediğim gibi like atmayı unutmayın. Kendinize çok çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.